Profesör Doktor İbrahim Kırcova. Ee, İbrahim Hocamız Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi. Ve bakalım İbrahim Hocamız bize e, sorumlu tüketici e, olmak ve e, sürdürülebilir yaşam konusunda neler söyleyecek? Buyurunuz hocam, söz sizin.
Çok teşekkür ederim Sinan Bey. Ben ilk kez katılıyorum. Ee, heyecanımı mazur görün. Süreyi e, dikkatli kullanmaya çalışacağım. Çok e, keyif aldığım bir etkinlik oldu. Çok öğreniyorum. E, katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Dinleyicilere de keyifli izlemeler, dinlemeler e, diliyorum. E, ben pazarlama çalışıyorum. Ben de kendi perspektifimden e, değerlendirmek istiyorum. Biraz böyle makro pazarlama perspektifini ön plana çıkartmak istiyorum. Bugün sorumlu tüketim e, kavramını konuşuyoruz burada. Ama ben bunu e, dediğim gibi farklı bir perspektifle acaba ele alabilir miyiz diye bir deneme yapmak istiyorum. E, bunu bir ekosistem gibi e, tasarlamak gerektiğini düşünüyorum. Ve e, sorumlu değer zinciri ekosistemi e, e, gibi bir kavramla katkı yapmak istiyorum. Genelde şunu söylüyoruz biz. Tüketici bilinçli olsun, israf etmesin, etik olanı seçsin, işte karbon ayak izini düşürsün. Hep tüketiciye bir takım görevler yüklüyoruz. Tüketim, sorumlu tüketim e, başlığı altında. Tabii ki bu çok önemli. Tüketicinin bilinçlenmesi, akıllı olması, doğru tercihler yapması. Ama bunun e, biraz tamamlanması gerekiyor. E, şöyle ki, tüketicinin bu konuyla ilgili olarak sorumluluğu nerede başlıyor ve nerede bitiyor? Biraz bunu altını çizmek gerekiyor. Bugün e, ortalama bir tüketici olmak gerçekten çok zor. Neden dersek e, bu toplantının içinde bile ben not aldım burada. İşte finansal okuryazarlık, sağlık okuryazarlığı, sürdürülebilirlik okuryazarlığı, teknoloji okuryazarlığı, ben bunu ekliyorum, hukuk okuryazarlığı gibi Çok farklı disiplinlerde en temel bilgilerin tüketiciler tarafından bilinmesi gerektiğini söylüyoruz hepimiz. Ben de kendim e, kendi kurumla ilgili toplantılara katıldığım zaman işte mutlaka bir teknoloji okuryazarlığının olması gerektiğinden bahsediyorum. Ama orada kocaman bir külliyat var. İşte sağlıklı yaşamak istiyorsanız sağlık okuryazarı olmanız gerekiyor. İşte hukuki olarak hata yapmak istemiyorsa bir tüketici, e, yanılmak istemiyorsa mutlaka e, hukuk okuryazarlığından haberdar olması gerekiyor vesaire. Şimdi bugün bir tüketiciye bakın, markete gidiyor, bir alışveriş yapacak. Raflarda örneğin elli çeşit yoğurt. Biz ona diyoruz ki yerel tüketicilerin ürettiklerini seç, doğal olanı seç, içinde işte katkısız olanı seç diyoruz. Peki e, ve tüketicinin de modern insan olarak onu ele aldığımız zaman çok kısıtlı bir zamanı var. Çok alışverişe az zaman ayırmak durumunda ve o işi çok hızlı yapmak durumunda. Ama işte etiket okuması gerekiyor. Etiket içindeki kimyasallardan haberdar olması gerekiyor. E, işte e, içinde stabilizatörler var, koruyucular var, E-kodları var. Bunların mesela ben bile çoğunu bilmiyorum. Yani öğrenmeye çalışıyorum ama bunları çözmek gerçekten e, zor. Elimde telefonla onlara bakıyorum. E, onlarla ilgili açıkla, e, açıklamalar arıyorum vesaire. Mesela ko- e, kozmetik ürün reyonuna geçiyor tüketici. Bu sefer e, paraben free yazıyor. Mesela ama bu paraben nedir bilmiyorum. Diyorum ki eğer bu yoksa demek ki olmaması gerektiği için buraya koymamışlar bunu. Ama başka hangi kimyasallar var? Orada yazıyor, onların ne anlama geldiğini bilmiyorum. Mesela eczaneye gidip ilaç alıyorum. Prospektüsünü açıyorum ama hiç anlamıyorum. İçinde bir sürü tıbbi terimler var. İşte yan etkileri, etkileri vesaire. Bunların e, çoğu tüketici için anlaşılmaz olduğunu düşünüyorum. Ve biz bütün bu karmaşanın sonunda bunu çok, e, çok arttırabilirim bu örnekleri ama zaman kısıtı nedeniyle e, bu, burada kesiyorum. Sen tüketici olarak sorumlu ol. Bunları oku, anla, sorgula e, ve işte doğru seçimler yap diyoruz. Bu ne kadar gerçekçi, ne kadar adil? E, bu soruyu e, buraya e, soru, e, sor, e, sorarak e, ikinci bölümüne geçiyorum. Şimdi e, tüketici demek ki e, buraya gelene kadar hiçbir sorumluluğu yok. Yani ilaç üreticisiyle ilgili, e, kozmetik üreticisiyle ilgili. Çünkü üretici, e, pazarlamacıların tabii başlattığı bir süreç bu. Pazar araştırması yapıyor, ihtiyaçları belirliyor ve sonra bunu üretiyor. Ama e, sadece üretici deyip geçmememiz lazım. Orada tedarikçi var. Tedarikçi malzeme, ham madde ve e, ara malzemeleri getirip üreticiye veriyor. Sonra tasarımcı var, bunu tasarlıyor. Ürünü tasarlıyor, ambalajı tasarlıyor, paketi tasarlıyor vesaire. Burada bakın ekosistem tasarımını oluşturmaya başlıyoruz. Sonra lojistik devreye giriyor. İşte lojistik de tüketici seçmiyor. Yani o karbon ayak izine dikkat eden mi, etmeyen mi bilmiyoruz ki orayı. Biz kapıya birisi getiriyor, ürünü teslim ediyor. Ama lojistikçinin kim olduğunu, dünyaya nasıl baktığını, sürdürülebilirlikle ilgisini çok fazla sorgulamıyoruz, bilmiyoruz, bilemeyiz de. Zaten orada seçici değiliz, tüketici olarak söylüyorum.
Sonra perakendeci bunu e, fiyatlıyor. Mağaza içi yerleştirmeyi, işte tüketiciye ulaşması ile ilgili dağıtım sistemini tasarlıyor. E, bu burada kesiyorum bunu da, bu da çok uzun uzun anlatılabilir. Sonra devlet standartları koyuyor orada, kuralları koyuyor, regülasyonları getiriyor. E, banka finansmanı e, sağlıyor. Yani burada bankalar da e, kimi kime finansman verecekleriyle ilgili olarak sorumluluk sahibi. İşte e, karbon ayak izini, su ayak izini e, dikkat eden, e, dikkate alan firmalar mı finanse edilecek, yoksa bunlara dikkat etmeyen firmalar mı finanse edilecek? E, tüketici de seçiyor. Tabii yine burada mesela eksik olan şu var. Pazarlama bir de algıyı oluşturuyor. Yani oralara girdiğimiz zaman çok uzayacak. E, dijital dünyada e, herhangi bir dijital araç gereç aldığınız zaman, telefon, işte tablet veya bilgisayar açtığınız zaman da programatik reklamcılıkla sizi bir takım ürünlerin önüne, e, markaların önüne, mağazaların önüne götüren bir reklam sistemi var orada. Tüketicinin hiçbir dahli yok orada. Ve tüketici sürekli bir takım ürünleri almaya, tüketmeye, üç, üç tane alırsan ikisini ödemeye teşvik ediliyor. Yani buralara gelene kadar tüketicinin çok fazla sorumluluğu olduğunu düşünmüyorum. Üstelik de çok ciddi ölçüde kuşatıldığını düşünüyorum. İşte bu noktada tüketiciyi son halkaya yıkmanın haksızlık olduğunu düşünüyorum. İşte burada yavaş yavaş bazı olumlu uygulamalar görmeye başladık. Mesela e, temiz etiket kavramı geldi Türkiye'de. Clean label e, görülmeye başlandı. Çünkü insanlar artık bu karmaşıklıktan yoruldu ve e, biraz önce söylediğim gibi etiketleri yorumlayamıyoruz, anlayamıyoruz, çözemiyoruz. Ee, Avrupa'dan işte Nutri-Score diye bir sistem e, kullanılmaya başlandı. Basit renk e, koduyla etiketlemeye başladılar. A'dan E'ye kadar. E, Türkiye'de de var. Şimdi e, işte tüketim mallarında da e, bu etiketler var. Yani eğer üzerinde bir yeşilse ürün, demek ki e, çevreci bir ürün. E, işte koyu renklere doğru gitti, gidiyorsanız eğer e, o ürün çevreci değil, bunu anlayabiliyorsunuz. İşte yavaş yavaş bu uygulamalar gelmeye e, başladı. Yani üretici sorumluluk almaya başladı. Tüketicinin işini kolaylaştırmaya başladı. Bunu biraz geriye gittiğimiz zaman e, iki bin on dokuzda e, Business Roundtable'da görmüştük. E, keşke pandemi olmasaydı e, dünyadaki e, yüz seksen büyük şirketin yöneticisi e, iki bin on dokuz Business Roundtable e, web sitesi de vardı. Bir manifesto yayınlayarak bu böyle gitmez. Biz e, büyük şirketler e, biraz kendimize gelmeliyiz, kendimize şekil düzen vermeliyiz. E, bu böyle sürdürülemez e, diye bir manifesto yayınlamışlar. Çok uzun bir manifestoydu ve bu manifestonun sonunda da işte sürdürülebilirlikle ilgili çok önemli adımlar atılacağından bahsediliyordu. Ancak e, pandemi devreye girince herkes e, hayatta kalma e, kaygısıyla bütün bu e, söylediklerini bir tarafa attılar. O manifestonun çok fazla bir e, anlamı e, kalmadı. Yine aynı şekilde e, kozmetik sektörü cruelty free e, gibi e, et, e, etiketler e, uygulamaya başladı. Yalnız e, burada da regülasyonlarla ilgili e, bir problem var. Çünkü bu bahsettiğimiz e, tüketici dostu etiketleme, e, bilgilendirme e, çok kontrol edilmiyor. İsteyen istediğini yazabiliyor. E, mesela Türkiye'de çok e, rastlanan bir kavram. Ürün doğal deniyor. E, peki nasıl doğal olduğuna nasıl karar verdiğimizle ilgili bir şey söylenmiyor. Ya da organik deniyor. E, ama organik sertifikası olup olmadığı sorgulanmıyor. Dolayısıyla e, bu e, alanda ciddi bir e, sorumlulukla ilgili e, problem görüyorum ben. Bazı şirketlerin e, örneğin dünyadan iki ayı gör, e, takip ettiğimiz zaman ürün kataloglarına karbon ayak izini eklediğini görüyoruz. İşte Patagonia'yı biliyoruz, dünyanın çok önemli örneklerinden bir tanesi. E, tedarik zincirindeki çalışma koşullarını, malzeme kaynaklarını raporlamaya başladı. Yine e, Avrupa'daki marketlerin birçoğu karbon etiketlemesi yapmaya başladı. Yani üreticiler, e, biraz önce söylediğimiz gibi tüketicinin tek başına bu işi çözemeyeceğini, çözmemesi gerektiği konusunda ikna oldular. Ama bir yandan da şunu söylemek lazım. Bu e, markalar dedik. Onu da biraz sonra açacağım. E, markaların her biri e, işte paydaşları olan, hissedarları olan ve kar amacı olan kurumlar. Yani karlılık onlar için yaşamsal ilk hedefleri maksimum kar elde etmek. Hani bundan rekabetten dolayı e, bundan biraz vazgeçtiler ama yine bakın periyotlara, çeyreklerde herkes kim kar açıkladı, kimin karı daha yüksek, e, beklentilerin altında mı, beklentilerin üstünde mi, sentler bazında konuşuluyor. İşte üç sent daha beklentilerin aldığı altında kaldığı için e, çeyrek karı e, şirketin hissesi e, düşüyor borsalarda. Ya bu kadar duyarlılık var bir yandan. Yani kâra, e, gelire, ciroya maks- e, maksimum duyarlılık varken bir yandan da biz burada sürdürülebilirlik konuşuyoruz. Yani burada bir derin bir e, çelişki var ama bunun içerisinde neler yapılabileceğini e, tartışarak, konuşarak, üreterek, yazarak, çizerek muhtemelen e, çözeceğiz diye düşünüyorum. Bizde de iyi örnekler olduğunu görüyorum. Mesela bizde e, kooperatifleşme, kooperatifler, e, üretim kooperatifleri, kadın kooperatifleri e, yine ön plana çıkmaya başladı. E, onlar e, aracısız modellerle şeffaflık sağlayarak üreticiden tüketiciye e, ulaşma konusunda bir model sergilemeye başladılar. Belediyeler e, yükümlülük, e, sorumluluk almaya başladı. Tarım kredi kooperatifleri mağazalaşmaya başladı. Ama çok dediğim gibi emekleme aşamasındaki e, ilkel örnekler, çok daha bunların yaygın olması gerektiğini düşünüyorum. E, mesela bankaları da bu sistemin bir parçası olarak görmek gerekiyor. Bu ekosistemin bir parçası olarak görmek gerekiyor. E, dolayısıyla e, tüketim kredileriyle aşırı tüketimi yönlendirmeyecek, bilinçli tüketimi e, teşvik edecek, e, sürdürülebilir tercihlere e, finansmanda daha e, fazla sorumluluk almaları gerektiğini düşünüyorum burada bank. Çünkü e, dünya, özellikle Türkiye için söylemek gerekirse, ben e, otomotiv sektörüyle ilgili bir araştırmam vardı. Türkiye'de otomotiv talebini etkileyen en önemli e, faktör tüketici kredileri, otomobil kredileri. Kredi varsa herkes otomobilini değiştiriyor, yeniliyor. iki bin on altı, iki bin on beş, on altıdan beri Türkiye'de reel olarak otomobil talebi artmıyor. bir milyondu, hala bir milyonlar seviyesinde. Neden? Çünkü tüketici kredileri, faizler yüksek olduğu için e, çok çalışmıyor. Ama çalışsa e, halihazırda Türkiye'de ciddi bir otomobil talebi e, olduğunu söylemek e, mümkün. İşte yeşil kredilerle bankalar bu sistemin, bu ekosistemin bir parçası e, olmak durumunda. Yine e, biraz önce söylediğimiz gibi finansal okuryazarlık yine bankaların e, katkısıyla olabilecek bir alan olarak görüyorum burayı. Bir notum daha var. Dünya toplam ticaret e, hacminin neredeyse yarısı markasız ürünlerle ilgili. Yani bu markasız ürünlerin de sürdürülebilirlik gibi dertleri de yok. E, private label, no name ürünler bunlar. Yani markalar yine korkuyorlar. İşte çünkü itibar kaybetmekten korkuyorlar. Hisselerinin değerlerinin azalmasından korkuyorlar. Pazar değerlerinin düşmesinden korkuyorlar ama no name ürünlerin, private label'ların çok fazla bu konuda e, dertleri yok. Neredeyse yarıya yakını, yüzde otuz, yüzde kırklar seviyesinde e, e, dünyada e, ürün var ve bunların sürdürülebilirlikle ilgili çok fazla şu anda dertleri yok. Ben bunu toparlayacak olursak bir ekosistem olarak görmek gerektiğini, tedarikten satış sonrasında bütün e, paydaşların, ekosistemin bütün unsurlarının e, kendi sorumluluklarını yerine getirmesi e, halinde ancak tüketicinin de e, burada bir e, görevi olabileceğini ama şu anda tüketiciye çok fazla yüklenildiğini, ona sorumluluk atfedildiğini e, düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Evet, e, Profesör Doktor İbrahim Kırcova, Yıldız Teknik Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyesi. İbrahim Hocamıza öncelikle çok teşekkür ediyoruz. İbrahim Hocamız tabii bu sorumlu tüketimde pazarlama başlığını açtı. Pazarlama penceresiyle e, bu sorumluluklara baktık ve hocam dedi ki E, burada en önemli şey sorumlu değer ekosistemi mimarisi. Yani bu aslında bir sürü elemanın bir araya geldiği ekosistemin parçalarındaki bu e, sorumluluk değerlerinin bir araya getirilmesi ve <clears throat> burada tabii farklı disiplinlerin entegrasyonu son derece önemli. Çünkü bugün şimdi örnek pazarlama diyorsak pazarlamanın bir sürü segmenti var. Üretim diyorsak üretimin bir sürü segmenti var. Ama bu segmentler arasındaki disiplinler, konuşma, bilinçlenme, kararlılık, hareket etme gibi birçok e, unsurun bir defa ortak kararları ve ortak yol yürüme e, isteklerinin olması lazım. Aksi takdirde e, bu e, burada bir başarı elde edilemeyecektir. Tabii konu ne olursa olsun bilgi ve deneyim kazanımlarını öngören okuryazarlığın yine çok önemli olduğunu söyledi. Yani bilinçli toplumla ancak ne yapabiliriz? Bu sorumlulukları daha çok önemseyebiliriz dedi. Tabii e, bugün e, pazarlamanın, yani pazarlama bugün birçok insana göre hala bir satış olarak bunu sınırlayabilir ama sonuçta satış pazarlamanın bir segmentidir. Pazarlama çok daha büyük bir e, puzzle e, bileşeninden oluşmaktadır. Ve dolayısıyla e, pazarlama e, hareketlerinin e, bilinçli olması, bir de tabii e, ve burada hem pazarlama hareketleri hem de pazarlamaya işte ürün ya da hizmet sunanların da bilinçli olması gerekiyor. Çünkü sonuçta bir mal ya da hizmeti pazarlar, pazarlama e, takımları. Yani bunların da dediğim gibi hani ortak kararlılıkları e, son derece önemli. Çevre dostu, yaşam dostu, tüketici dostu gibi e, kavramların doğru, güvenilir, şeffaf olmaları çok önemli dedi hocamız. Çünkü mesela bugün semt pazarına gidiyorsunuz. Herkes bağırıyor. Organik domates, organik biber filan. Nereden organik bu? Yani organiğin bir defa açılımını bilmiyor işte, yani anlatabildim mi? Yani bunlar da tabii ne oluyor? Bu kavramlara bu sefer güveni şey yapıyor, e, azaltıyor ve yok ediyor. E, tabii bugün e, finans, istihdam, üretim, genişleme, verimlilik gibi e, çok önemsenen e, hedefler arasında bu sorumluluk hedeflerine yer açmak çok olası <laughs> gözükmüyor dedi hocamız aslında. Yani çünkü herkes işte daha çok paraya, daha çok sayıda e, mal ya da hizmet üretmeye, daha çok ülkede olmaya, daha çok mağaza sayısına erişmeye filan koşuyor. E, bu kadar büyük hedeflerin arasına hani kalkıp da şimdi işte bu atıyorum e, sürdürülebilirlik için arı popülasyonunu koruyalım, su kaynaklarımızı temiz tutalım, deterjanı daha az kullanalım dediğimiz zaman bazen de paradoks oluyor, çatışıyor yani bu düşündüklerimiz. E, bu da çok kıymetliydi ve dedi ki hocam dünya ticaretinin yüzde ellisi dedi e, e, nedir isimsiz, markasız e, bir takım e, üretimlerden e, oluşuyor dedi. Bu da nedir? Yani marka olmanın zaten kurallarından birisi de ilkeleriniz olması, işte dünyayı koruyan, insanı koruyan, toplumsal yaşamı koruyan, değerleri koruyan, bunları yücelten yaklaşımlar olması lazım. Yok. Onun için de e, tabii bu e, markasız e, üretim anlayışının aslında çok büyük bir e, sorumluluk önünde çok büyük bir engel olduğunun da hocamız altını çizmiş oldu. İbrahim Kırcova hocamıza çok teşekkür ediyoruz.